Merhaba arkadaşlar. Durusul lüğatil arabiyye kitabımızdan altıncı dersimizi işleyeceğiz. Evet, bugünkü konumuz hazihi. Evet, daha önce haze ifadesini işlemiştik. Evet, haze ifadesini işlemiştik. Bugün de hazihi işleyeceğiz. Haze erkekler için, müzekker nesneler için bu ifadesini taşıyor. Bu anlamına geliyor. Hazihi ise e, dişiller için, bayanlar için, dişil nesneler için e, bu anlamına geliyor. Evet. Haze bu İbnu oğludur Hamidin. Evet, bu Hamid'in oğludur. Ve hazihi bu bintu, evet kızıdır Yasir. Evet, bu Yasir'in kızıdır. İbnu Hamidu calisun. Evet, İbnu Hamid'in, Hamid'in oğlu calisun oturandır. Evet, oturandır. Bintu Yasir'in vakifetun. Evet, Yasir'in kızı ayak, ayakta olandır. Evet, dikkat edin. Sonuna yine kapalı T'yi almış. Evet, ayakta olan Yasir'in kızıymış. Evet, bu girişten sonra hemen devam ediyoruz. Evet, men hazihi, men hazihi bu kimdir? Evet, hazihi bu uhtu kız kardeşidir. Mühendis. Evet, bu mühendisin kız kardeşidir. Hazihi uhtul mühendisi. Evet, bu mühendisin kız kardeşidir. Ehiye eydan mühendisetun. Evet, e, e mumi soru edatımız hiye o. Eydan aynı şekilde mühendisetun. Evet, bayan mühendis. Sondaki kapalı t'yi görüyorsunuz. Evet, o da aynı şekilde mühendis midir? Le, hayır. Hiye tabibetun. O doktordur. Evet, tabibun erkek doktor, tabibetun bayan doktor. Evet, seyyaratu men hazihi. Evet, seyyaratu, evet araba kelimesi de dişil bir kelime. Seyyaratu men hazihi. Bu kimin arabası? Evet, bu kimin arabası? Evet, buradaki bu'dan kasıt, evet yani buradaki müennes olan bu arabayı temsil ediyor. Evet, araba da müennes bir kelime. Hazihi seyyareti. Evet, hazihi seyyaratul mudiri. Evet, bu müdürün arabasıdır. Evet, bu müdürün arabasıdır. Ma hazihi, bu nedir? Hazihi mikvetun. Evet, bu ütüdür. Evet, ütü kelimemiz de dişi bir kelimedir. Evet, nesnelerin dişi veya işte eril olduklarını, yani bayan veya erkek olduklarını e, şey yani normal insani olarak düşünmeyin. Bu sadece onların bir özelliği. Evet, öyle bir ayrım yapılmış Arapçada. Ve ezberlemenize gerek yok zaten. E, Arapça öğrenme süresin, e, süresince e, çok rahat bir şekilde bu konuyu öğrenebilirsiniz. İlla e, tek tek ezberleme gerek yok. Evet, devam edelim.
Evet, limen hazihi. Evet, li için demekti. Men ise kim demek? Kimin için, yani kime ait, kimin için, kime ait demek. Evet, limen bir kalıp. Evet, yazalım buraya. Evet, kimin yani. Evet, kimin. Kimin, evet. Kimin yani kim için. Limen hazihi, bu kimin? Hazihi bu li Halidin. Evet. Dikkat edin, burada Halid'den önce belli ifadesi var. Li Halidin. Halid için, yani bu Halid'e ait. Evet, li için aitlik anlamı katıyor. Hazihi li Halidin, bu Halid'in, Halid'e ait. Ederracetu Enes'in hazihi. Evet. E mumi soru edatı. Ederracetu Enes'in. Evet, bu Enes'in bisikleti mi? Hazihi. Bisiklete dönüyor çünkü bisiklet seyya, e, derracetu, evet, müennes bir kelime. La, hayır. Hazihi derracetu Ammar'in. Evet, bu hayır, bu Ammar'ın bisikletidir. Hazihi cedidetun. Evet, e, hazihi bu cedidetun yenidir. Evet, eğer e, diyelim ki müzekker bir kelimemiz olsaydı işte haze cedidun derdik. Yani buradaki e, cedid kelimesi sonra kapalı teyini için aldı. Müennes bir kelimeyi temsil ettiği için. Hazihi cedidetun, yani bu bisiklet yenidir. Evet. Ve derracetu Enes'in kadimetun. Enes'in bisikleti ise kadimetun eskidir. Evet, kadimetun neymiş? Evet, eski demek. Hazihi sa'atu Ali. Evet, bu Ali'nin saatidir. Hiye o cemiletun cidden. O cemiletun güzeldir cidden gerçekten. Evet, saat da müennes bir kelime. Hazihi mil'akatu. Evet, hazihi mil'akatu. Evet, mil'aka kaşık demek. Hazihi mil'akatu bu kaşıktır. Ve hazihi kidrun. Evet, kidr tencere demek. Ve hazihi kidrun. Evet, bu tenceredir. El mil'akat, el mil'akatu kaşık fi kadri. Evet, tencerenin içindedir. Hazihi bakaratun fellah. Evet, hazihi bakaratu bu inektir. El fellahin, evet, bu çiftçinin ineğidir. Evet, fellahun ifadesi çiftçi demek. Fellahun çiftçi.
Haza enfun ve haza femun. Evet, haza enfun bu burundur ve haza femun bu ağızdır. Evet, burada küçük bir e, ayrıntı var. Bunu anlatayım hemen. Evet, eğer vücudumuzda vücudumuzdaki bir organ eğer tekse, mesela burun, işte her insanda bir tane burun vardır, bir tane ağız vardır. Evet, bunlar müzekkerdir. Yani bunlar erkek kabul edilir. Haze ile e, ne yaparız? İşaret ederiz. Ama diyelim ki göz gibi, kaş gibi, evet kirpik gibi, el gibi, evet ciğer gibi, ayak gibi iki tane olan organımız ise müennestir. O da hazihi ile gösterilir. Evet. Evet, tek olan tek olan vücudumuzdaki tek olan organlarımız müzekker. Onun için hazi'yi kullanacağız. Çift olan organlarımız için ise hazihi'yi kullanıyoruz. Evet, böyle bir ayrım var. Unutmayalım. Evet. Hazihi uzunun. Evet, bu kulaktır. Evet, iki tane kulağımız olduğu için müennes kabul ediyoruz. Ve hazi aynun. Bu gözdür. Evet, iki tane gözümüz olduğu için müennes kabul ediyoruz. Ve hazihi yedun. Bu eldir. Evet, el iki tane olduğu için müennes. Ve hazihi riclun. Bu ayaktır. İki tane olduğu için yine aynı şekilde ne yapıyoruz? Ee, müennes kabul ediyoruz. Evet, temerin, alıştırmalar. İkra ve ektub. Oku ve yaz. Evet, bir. Haza mescidun. Bu mescittir. Ve hazihi medresetun. Bu okuldur. Men hazihi. Bu kimdir? Hazihi uhtu Abbas. Bu Abbas'ın kız kardeşidir. Haza dikun. Bu horozdur. Ve hazihi ve bu decacetun tavuktur. Haza ibnu mudiri. Evet, bu müdürün oğludur. Ve hazihi bun binti bintu evet mudiri e, muderrisi. Bu öğretmenin kızıdır. Hazihi ummu Yasir. Bu Yasir'in annesidir. Eyne evet. Eyne kadrul lahm. Evet. Eyne kadrun lahm. Evet. Kadir neydi? Tencere. Evet. Eyne nerede? Lahm et demek. Evet, et tenceresi nerede? Hiye o. Fi thellacetun. Evet, sellace buzdolabı demek. Buzdolabı demek. O da müennes bir kelime. Haze babun bu kapıdır. Ve hazihi nafizetun bu penceredir. Evet, bab ifadesi, kapı ifadesi müzekker. E, nafizetun pencere ise müennes. Evet. Evet, alıştırmalar. Evet, ma haze bu nedir? Müzekkerler için. Ma hazihi bu nedir? Müennesler için. Evet, hemen kendi aramızda bir etkinlik yapalım. Evet, kalem ifadesi. Kalemin sonunda kapalı T var mı? Hayır, yok. O yüzden e, müzekkerdir. Evet, bu müzekkerdir.
Evet, eril dişil diye gösterelim daha iyi olur. Mesela buna er, E harfi yazayım. Eril olsun. Evet, buradan anlaşılır. Evet, mil'akatun kaşık. Sonda kapalı T var mı? Mil'akatun, evet var. O yüzden dişil. Kitabun. Sonda kapalı T var mı? Yani bu harften var mı? Veya bu şekilde var mı? Hayır, yok. O yüzden evet müzekker yani eril. Evet, kamisun gömlek. Dişil mi eril mi? Evet, kamisun sonunda kapalı T, tay marbuta olmadığı için, yani dişilik tası dediğimiz bu ikisini dişilik tası diyoruz. Olmadığı için eril. Evet, beytun eril bir kelime. Evet, beytunda bu şekilde bir T harfi var ama bu açıktır. Biz bunu müenne, müenneslik T'si olarak kabul etmiyoruz. Bu ikisi, bu iki ifadeyi arıyorum ben. Evet, eril. Saatun, evet. Hangisi var? Evet, kapalı T'miz var. O yüzden dişil. Evet, seyyaratun. Sonda yine kapalı T var. Dişil. Babun kapı. Kapıda T harfi yok. Eril. Evet. Riclun. İki, or, organlar eğer iki tane ise dişil demiştik. Evet, müennes dişil demiştik. Derracetun. Sonda kapalı T var. Yine dişil. Evet, bu şekilde gösterebiliriz. Evet, devam ediyorum. Az aşağı ineceğim. Evet. Bir tane ağzımız olduğu için eril kabul ediyoruz. Kadrun. Evet, eril bir kelime. Sonunda kapalı T yok. Evet, el iki tane olduğu için dişil. Burun bir tane olduğu için eril. Kürsiyun. Evet, kürsiyun. Sonunda kapalı T var mı? Hayır, yok. O yüzden eril. Evet. Mikvetun. Sonunda kapalı T var mı? Var. Evet, dişil. Miftahun. Sonunda kapalı T yok. Eril. Selacetun. Sonunda kapalı T var. Dişil. Mescidun. Evet, mescidun. Ee, müzekker yani eril. Necmun. Evet, yine aynı şekilde eril bir kelimemiz. Evet, tüm mesele sonunda kapalı T olup olmaması. Evet, yeni bir alıştırmamız. İkra mithalen ve kevin cümlen ala girareh. Evet, e, aşağıdaki cümleleri okuyun ve e, e, misalde, örnekte verildiği üzere bir cümle oluşturun. Evet, Muhammed, Muhammedun talibun. Evet, Muhammedun talibun. Evet, Muhammed öğrencidir. Aminetu talibetun. Evet, Amine öğrencidir. Tek farkı ne? Burada kapalı t'nin gelmesi. Bayanlarda kapalı t'nin gelmesi. Evet, Hamidu tabibun. Hamid doktordur. Evet, yine aynı şekilde bakın bu ifadeyi alıp buraya yazıyorum. Sadece sonuna sadece sonuna Kapalı t'yi koyuyorum. Ya bu şekilde koyarım ya da bu şekilde. Herhangi birini e, alabilir. E, cümledeki durumuna göre, kelimelere göre değişiklik gösterir. Evet, bu şekilde yapıyorum. Yine aynı şekilde muslimun ifadesi. Evet, mus, muslimetun. Evet, bu şekilde kapalı t alıyor. El babu muğlakun. Evet, bu sefer muğlakatun e, alıyor. Yani hemen göstereyim. Sonuna bu e, evet kapalı t'yi koyuyoruz. Vesihe, evet tun oluyor. Evet, harra tun oluyor. Bu şekilde eğer e, son e, kelimenin son kelime eğer kendinden sonrakiyle birleşiyorsa bu şekilde yazılır. Evet, bu şekilde. Ama yok birleşmiyorsa ise bu şekilde yazılır. Evet. E, e, diğerlerini kendiniz e, evde e, kalem ile yazabilirsiniz. Ben ilk birkaçını yazdım. Gerisini siz tamamlarsınız. Evet, sahih cümlel atiye. Gelen evet, cümleleri doğrula. Sahih, sahih yap. Yani doğrula. Hakibetu men haza. Evet, bu kimin çantası? Evet, bu kimin çantası? Haza. Evet. Evet, bu kimin çantası? Burada bir yanlışlık var. Onu düzeltelim. Evet, ne olacak acaba? Hemen yapıyoruz. Evet. Hazihi. Niye hazihi yaptım? Çünkü hakibetu ifadesi hakibetu ifadesi e, müennes bir ifade. O yüzden haze erkek e, müzekker olduğu için ne yapıyorum? Onu siliyorum. Yerine hazihi yazıyorum. Evet, daha sonra hazihi hakibetu Ahmet, e, Ahmet, Ayşe diye yazabiliriz. Fark etmez. Evet. El gurfetu meftuhun. Evet, bakın burada yine gurfetu müennes bir kelime. Meftuhun müzekker olarak yazılmış. Ne yapıyoruz? Bunu da sonuna evet kapalı t'yi yerleştiriyoruz. Evet, bu kadar. Haze seyyaratul tabib. Evet, bu e, bu doktorun arabası. Ne yapıyor? Buradaki de haze olmaz. Hazihi olur. Evet, kısaca hemen buranın üzerinde yapıyorum ben. Tekrar buraya yazıp vakit kaybetmemek için. Hazihi meftuhun seyyarati. Evet. Hazihi meftuhun seyyareti. Evet. Buradaki hazihi meftuh, e, meftuhun e, seyyareti ifadesine gelmiş. Ama buradaki meftuh e, müzekker bir kelime. Buradaki hazihi'yi silip haze yazıyoruz. Evet, bu şekilde bir elif getirirsek sorun hallolmuş olacak. Evet, yeni kelimeler. El kelimatu cedidetun. Evet, mikvetun ütü, derracetu bisiklet, mil'akatu kaşık, kidrun tencere, bakaratu inek, fellahun çiftçi, enfun burun, <clears throat> femun ağız, uzunun kulak, el yedu el, raculu. Evet, riclu ayak, şeyun. Evet, eşey'u Çay. El ummu anne. Es-sellâcetu buzdolabı. El kahvetu kahve. Seri'u hızlı. Nafizetu pencere. Cidden gerçekten demek. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. İyi günler diliyorum.